Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya'dan dokuz ülkeyle ilgili yeni karar çıktı. Aralarında Türkiye'de var. Rusya, Türkiye dahil dokuz ülkeden sebze ithalatını artırıyor. Rusya Gıda Güvenliği Kurumu'ndan yapılan açıklamada dokuz ülkeden sebze ithalatının artırılacağı belirtildi. Türkiye'den ilave domates, biber, kabak ve patlıcan ithal edileceğine işaret edilen açıklamada, ilgili ülkelerin tüm topraklarından önceki ithalat kısıtlamalarının kaldırılarak sebze ithalatına devam edilmesine karar verilmiştir ifadesi kullanıldı. Rosselhoznadzor tarafından yayınlanan listede Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Mısır, Kırgızistan, Türkmenistan ve Özbekistan'da bulunuyor. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.